Bu videomuzda arkadaşlar yemeklerin kolay yenilişini öğreteceğim arkadaşlar. Evet, ilk olarak arkadaşlar Oreo'dan başlayalım. Evet, kremasının arasına arkadaşlar çatalı koyuyoruz. Ve süte böyle bandırıyoruz arkadaşlar.
Böyle. Evet arkadaşlar, sıradaki Cheetos'u böyle elimizi sokarak kirletiyoruz ve suyla yıkıyoruz. Su israfını, yani suyu kullanmamak için böyle bir taktik kullanıyoruz. Alttan batırıyoruz. Böyle sokuyoruz.
Evet.
Çıkartıyoruz ve böyle
Şöyle gördüğünüz gibi kolayca el kirletmeden ye.
yiyebiliyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki kola. Bunu arkadaşlar şöyle açtığımızda bazen böyle pipetle koyuyoruz ve pipet böyle kayıyor arkadaşlar.
Açıyoruz.
Bize pipet olmadığı için yapamıyoruz. Şu gördüğünüz delik arkadaşlar, pipeti buraya koyduğunuzda arkadaşlar yani bu pipetin kaçmamasını engelliyor.
Pipet kaçmıyor.
Daha demin yaptığımız Cheetos'da şöyle yine hiç el kirletmeme yöntemiyle Evet.
Yiyoruz. Böyle pipet.
Bunu pipetle buraya koyuyoruz. Evet, şimdi evet, böyle yiyebiliriz arkadaşlar. Sıradaki arkadaşlar sakız.
Sakız.
Arkadaşlar soğanı doğrarken yani sakız çiğnerseniz ağlamazsınız arkadaşlar. Bunu bir bilgi olarak verelim size.
Sıra son pizza.
Evet arkadaşlar, pizzada sıra. Bu son.
Pizza ketçabı verebilir misiniz?
Evet.
Gösterelim. Ketçabı sık.
Şimdi arkadaşlar biz ketçapsız yemiyoruz. O yüzden ketçapı dökelim.
Malzemeleri böyle yerken dökülebiliyor. Ketçap dökülebiliyor. Bunu önlemek için böyle
Evet. Bunu önlemek için arkadaşlar şöyle ketçap pizzayı alıyoruz. Evet.
yiyebiliyoruz.
İkiye katlıyoruz arkadaşlar.
Evet, böyle yapıyoruz.
Böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyle bitti. Eğer videomuzu beğendiyseniz alttan likelamayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Ve yorum yazmayı da unutmayınız.
Bay bay.
Bay bay.